Daha önceki videolarımızda aspirinin rutin olarak kullanılabilecek bir ilaç olmadığından ve aspirinin de kendi başına her ne kadar çerez gibi görülse bile bazı riskleri olduğundan bahsetmiştim. Peki kimler aspirin kullanmalı? Evet, ben bir kardiyolog olarak, bir kalp ve damar hastalıkları uzmanı olarak aspirini çok sık tercih ediyorum ve aspirini reçete ediyorum. Aspirin gerçekten ihtiyacımız olan 1850'lerden beri en fazla kullandığımız ilaçlardan bir tanesi. Bu videomuzun konusu kimler aspirin kullanmalı? Aspirin 1850'li yıllardan sonra tıp dünyasında yaygın bir şekilde kullanmaya başlandı. Aspirin hakkında yapılmış yüz binlerce çalışma var. 10 milyonlarca yapılmış metaanaliz çalışmaları var. Yani 10 milyonlarca hasta üzerinde denenmiş, test edilmiş, güvenilirliği ispatlanmış, faydaları, yan etkileri net bir şekilde bildiğimiz ilaçlardan bir tanesi. Ama buna rağmen kılavuzlarda aspirinin kimlerin kullanması gerektiği yeni yeni açıklığa kavuştu. Birinci sırada kalp ve damar hastaları geliyor. Kalp ve damar hastalıklarından kastımız sadece bypass olan, stent takılan değil. Kalp damarlarında plak olan, kalp damarlarında darlık olan ve damarı herhangi bir zamanda tıkanmış olan, damar tıkalı, herhangi bir şikayet yok, yine de aspirin kullanmalı. Kalp damarına herhangi bir şekilde stent takıldı, genellikle ömür boyu aspirin kullanılmalı. Ya da kişi kalp ve damar hastalığı yüzünden bypass oldu. Bu kişilerde yine ömür boyu aspirin kullanmalı. Sadece aspirine karşı mideyle ilgili bir problem geliştirmişse o zaman klopidogrel adını verdiğimiz ilaca geçilebilir. Ama kalp damarlarında herhangi bir darlık varsa, stent öyküsü varsa, bypass öyküsü varsa, kişi kriz geçirmişse ya da herhangi bir şekilde anjiyo olmuş ve tanı konulmuşsa aspirin kullanılmalı. İkincisi inme ve şah damar hastalığı olanlar. Kişi ömrünün herhangi bir döneminde inme geçirdiyse genellikle ömür boyu aspirin kullanılır. Aspirin altında inme tekrarlandıysa bu durumda aspirin yerine başka bir ilaç tercih edilebilir. Ama genellikle tedaviye önce aspirinle başlanır. Ya da şah damarında herhangi bir plak varsa bu plak yırtıldığında beyne pıhtı atma riski taşıdığı için bu durumlarda da yine aspirin kullanılmalıdır. Yani kişi ömrünün herhangi bir döneminde inme geçirdiyse, pıhtıya bağlı inme yani iskemik inme geçirdiyse ya da şah damarında bir darlık varsa bu kişiler aspirin kullanmalı. Üçüncü sırada bacak damar tıkanıklığı geliyor. Bacak damarında tıkanıklık olanlar, bacak damarında tıkanıklığa bağlı yürürken bacağında ağrı şikayeti olanlar, bacak damarlarına balon yapılan stent takılanlar ya da ultrasonla bakıldığında bacak damarlarının herhangi bir yerinde akım kaybı olanlar. Bu kişiler de yine aspirin kullanmalı. Aspirin ateroskleroz zemininde gelişen damar hastalıklarının tedavisinde En yaygın kullanılan ilaçtır ve biz aspirini sıklıkla bu tür durumlarda tercih ediyoruz. Dördüncü sırada ise iç organları besleyen atar damarların tıkanıklığı geliyor. Mesela böbrek atar damarında darlık olması, mesela bağırsakları besleyen damarlarda darlık olması. Bu tür durumlarda da yine aspirin kullanılır. Aspirin ateroskleroz zemininde plak gelişmiş, damar darlığı gelişmiş hastalarda genellikle ömür boyu kullanılır. Beşinci sırada kalp kapağı değişimi olanlar geliyor. Yalnız burada önemli bir bilgi vermem lazım. Kalp kapağına metal kapak takıldıysa, kapak ameliyatı metal kapak yerleştirilerek yapıldıysa burada kullanılan ilaç aspirin değil, varfarin, varfmadin, komadin gibi ilaçlardır. Ama biyoprotez kapak takıldıysa, yani biyolojik bir kapak takıldıysa genellikle tedavi ömür boyu aspirinle devam edilir. Hocam benim kapağımda biraz daralma var. Aspirin kullanmam gerekiyor mu? Hayır, aspirin bu tür durumlar için değil. Sadece biyolojik kapak takılmış hastalarda ömür boyu tedavi eklenmesi önerilir. 6. sırada kalpte ya da damarlar arasında herhangi bir şekilde delik varsa ve bu delik kapatılmışsa, şemsiye yöntemi kullanılmışsa bu tür durumlarda da genellikle ömür boyu aspirin tedavisine geçilir. Yani kalpte herhangi bir şekilde girişimsel kardiyoloji işleminden sonra bir yabancı materyal bırakılmışsa bir şemsiye olabilir ya da herhangi bir şekilde bir cihaz olabilir. Bu tür durumlarda kanınızın biraz daha sulu olmasını isteriz ve tedaviye aspirin ekleriz. Gördüğünüz gibi aspirin endikasyonları çok net. Biz aspirini şu durumlarda vermiyoruz. Hocam benim kapağımda biraz daralma vardı, aspirin kullanmalı mıyım? Hayır. Hocam bende hafif bir ritim bozukluğu var, aspirin kullanmalı mıyım? Hayır. Sadece ritim bozukluğu zeminde ablasyon dediğimiz bir işlem yapılmışsa bazı durumlarda biz aspirin verebiliriz ama rutin olarak değil. Hocam ben sigara içiyorum, gün aşırı 3 günde bir, haftada 1-2 defa aspirin kullanmalı mıyım? Hayır. Bakın tanı yoksa, kalp ve damar hastalıklarının tanısı konulmadıysa ya da az önce saydığım maddelerden bir tanesi sizde mevcut değilse aspirini rutin olarak kullanmıyoruz. Aspirin çerez değildir. Senelik binde 2 oranda kanama riski bulunduran bir ilaçtır. Sadece fayda yarar prensibine dayanarak, yani terazinin iki kefesinde fayda eğer daha ağır basıyorsa biz tedaviye aspirin ekleriz. Hocam benim yaşım 65'i geçti, ben aspirin kullanmalı mıyım? Eğer bir anjiyo olmadıysanız, eğer kalp damar hastalığı, şah damar hastalığı, bacak damar tıkanıklığı ya da az önce bahsettiğim durumlardan bir tanesi yoksa, yani bir tanınız yoksa tedaviye aspirin eklenmez. Aspirin doktora sormadan kullanılmaz. Aspirin doktora sormadan kullanılmayacağı gibi kullanıldığında da doktordan izin alınmadan kesilmez. Aspirin çerez değildir. Dünya genelinde en sık kullanılan, en iyi bilinen kan sulandırıcılardan bir tanesidir. Evet, genellikle en güvenilir kan sulandırıcı olarak kabul ederiz ama yan etkisi yok değildir. Aspirin lüzum halinde kullanılan, lüzum halinde başlanan ve genellikle başlandığında da ömür boyu kullanılmaya devam edilen bir ilaçtır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.